Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir lip balm açılımı videosu çekiyorum. Evet. Açacağım lip balmın adı Nivea, yani çok bilindik bir lip balm. Fakat ben daha önce hiç Nivea lip balm denemedim. Ve bugün sizlerle birlikte deniyoruz. Evet. Şeftalili Nivea Peach Shine. Dediğim gibi Shine serisi hep böyle ışıltılı, ışıltılı ve parlak. Evet. Biraz kabını incelemek istiyorum. 24 saat nem yazıyor. Doğal yağ özleri içerir. Zaten Nivea doğal bir marka olduğu için. Evet. Dudaklarınızı lezzetli şeftali aroması ve hafif pembe şeftali ışıltısı ile şımartın diyor. Eşsiz formülü sayesinde anında dudaklarınız üzerinde erir ve 24 saat boyunca nemli kalmalarını sağlar. Eşit ve kolay şekilde dağılır. Böylece sürmek için aynaya ihtiyaç duymazsınız. Gün boyu ışıltılı ve yumuşak dudaklar sağlar. Klinik olarak test edilmiştir. Cilt ile uyumlu. Uyumu dermatolojik olarak onaylanmıştır. www.nivea.com.tr. Evet arkadaşlar, arkasındaki bilgileri de okuduk. Aynaya bakmama özellikle de benim için o kadar önemli bir şeydi ki. Evet. Şeftali ışıltılı dudak bakım kremi. Evet, açıyoruz. Açıyoruz. Allah. Çok özür dilerim. Kamera düştü. Evet. Hiç makas ihtiyacı duymadan açabiliyorsunuz. Ve evet. Şu şekilde. Oha. Pardon arkadaşlar. Yani gerçekten. Şimdi koklayacağım bunu. Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Bildiğimiz şeftali. Evet. Rengini göstereyim. Swatchlayayım. Evet. Bayağı bir turunculuk veriyor. Şöyle bir rengi var.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir lip balm'dı. Bugünkü açılımım, videom böyleydi. Evet. Fiyatı bu arada arkadaşlar, ben bunu gratisten aldım. Fiyatı 31,5 TL. Fiyatı 31,5 TL. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.